Tempo var, hedef var ama Avrupa Şampiyonası hedefi, başarı hedefi var. Furkan Hoca hazırsa kendisine de dönebiliriz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet hocam, ilk kısımda Soykan Hoca'yla da konuştuk. Öncelikle ben yine size bu soruyla başlayayım. Kamp nasıl gidiyor? İstediğiniz şekilde rahat bir ortam olduğunu Soykan Hoca da söyledi. İstediğiniz tempoyu şu anda kamp içinde yakalayabilmiş durumda mısınız?
Evet, tabii şimdi bu aday bir milli takım kampı. Ondan dolayı seçme kriterleri vesaireler, biraz yoğun test programlarımız var. 9 farklı ilden birçok sporcumuz katıldı. Tabii ki de yani güzel yoğun bir program oluyor. Sabah akşam antrenmanlarımız devam ediyor burada. Güzel bir şekilde kampımızı sürdürüyoruz.
Peki hocam, illeri, siz illerden bahsettiniz.
Evet.
Yanlış duymadıysam 9 farklı il dediniz. Burada kulüpleri de sayabilir miyiz? Hangi kulüplerden geldi şu anki milli takım havuzundaki sporcular?
Tabii ki şimdi aslında biz milli takım antrenörlerin bir diğer görevi de bu su topu sporunu hem Anadolu'da, yani Türkiye'nin her iline yaymak.
Hı hı.
Tabii ki de bu hedef doğrultusunda hem kamplarımıza davet ederken, yani bu sporcularımızı davet ederken hem de maçlarını izlemek adına bütün illeri ziyaret ediyoruz. Gidiyoruz. Mümkün imkan buldukça bunları gidiyoruz. Bu iller arasında Nevşehir var. İki tane sporcumuz yer alıyor burada. Eskihisar Spor Kulübü var Kocaeli'ne bağlı olarak. Adana zaten stopunda köklü Hatay'la beraber illerimizden bir tanesi. Hatay'dan, Adana'dan, Ankara'dan, İzmir'den, birçok ilden sporcumuz yer alıyor burada.
Peki hocam, az önce Soykan Hoca'yla da konuşmuştuk ama tabii Avrupa Şampiyonası öncelikli hedef belki de. Sporcu seçme süreci sizin Soykan Hoca'yla veya diğer antrenörlerle olan bağlantınız, iletişiminiz, sporculara bakışınız normal sezon içinde nasıl oluyor? Ve bundan sonra da tabii hummalı bir çalışma da gerçekleştirilecek muhakkak ki ince eleyip sık burada detaylı şekilde incelenecek sporcularda. Bu süreç nasıl oluyor hocam?
Şimdi öncelikle bu süreçte sporcularımızı liglerde izliyoruz. Zaten Soykan hocamız da kulüp antrenörü. Ben de aynı zamanda İşçi Spor Kulübü antrenörlüğü yaptığım için liglerde oyuncularımızı görebiliyoruz. Ama bunun yanı sıra U15, U17, U13 gibi liglerde o liglere de gidip müsabakanın oynandığı alanlara gidip sporcularımızı seyrediyoruz. Bunlarla ilgili notlar alıyoruz.
Tabii bu ikinci bir faktör. Üçüncü faktör olarak da işte burada yapılan kamplar, burada yapılan testler, bu test protokolleri, antropometrik ölçümler, yüzme testleri, su topu beceri testleri, bunları göz önüne alıyoruz. Ve daha sonrasında bir değerlendirme yapıp Avrupa'da ülkemizi en iyi temsil edebilecek 15 tane sporcumuzu seçiyoruz ve mücadelemizi bu şekilde ortaya koyuyoruz.
Peki hocam, su topunun yaygınlaşması adına da sizin tabii çok önemli çalışmalarınız var. Aynı zamanda burada belki ailelere de çok fazla önem düşüyor. Sizin onlarla olan diyaloglarınız şu anda, çünkü baktığımızda U17, U15 yine genç bireyler, genç sporcular şu anda sizin elinizde hem sporcu olma yolunda hem de iyi bir birey olma yolunda ilerliyorlar. Burada sizin katkınız, ailelerle olan iletişiminiz nasıl?
Ailelerle olan iletişimimiz zaten yani sürekli iletişim halindeyiz. Aday kampına çağırdığımız, çünkü hem yaş gereği sporcularımız belli bir yaşın altında, 18 yaşın altında oldukları için veli izinleri olsun, iletişimlerimiz olsun devamlı devam ediyor. Tabii bu sporun yaygınlaşmasıyla ilgili en büyük yapılan yeniliklerden bir tanesi de su topu branşının okul sporlarına dahil edilmesi. Okul sporlarına dahil edilerek hem yerelde, tabanda altyapı sporcularımızın kazanımlarının artacağını düşünüyorum. Bu da federasyonumuz tarafından yeni yapılan çok güzel bir reform oldu. Tabii ki de bunun medya kısmı, yani medyada da yer alması su topu sporunun büyük katkılar veriyor bizlere. Hem kendimizi tanıtma fırsatı bulabiliyoruz, aynı zamanda su topunu anlatma fırsatı bulabiliyoruz. Bizler için de çok keyifli oluyor.
Peki hocam, burada kulüp antrenörleriyle, Soykan Hoca da kulüp antrenörü, siz de keza aynı şekilde. Kulüp antrenörleriyle olan diyaloglar nasıl? Fikir alışverişinde bulunuyor musunuz onlarla? Kadroyu oluştururken.
Ya genel fikir alışverişinde tabii ki de aday seçme kamplarında tabii ki de bulunuyoruz. Yani burada sadece biz karar mekanizması değiliz. Onlardan fikirlerini de aldığımız oluyor. Bunun doğru olduğunu düşünüyorum ben. Ama belli bir süreye kadar, davet edene kadar. Zaten sporcuyu biz uzun bir süre kamplarda, yani bu imkanlarla beraber 15-20 günlük 3-4 defalık süreçlerde antrenmanın içinde görebiliyoruz. Yani sadece sporcuyu maçta değil, aynı zamanda antrenmanda görme fırsatımız oluyor. Bu da bizim daha sağlıklı karar almamıza sebep veriyor. Aynı zamanda diğer kulüp antrenörleri ve su topu camiası da çok aslında iç içe sıcak bir camia. Bütün antrenörler birbirimizi tanıyoruz. Ve hepimiz de Türkiye'nin daha ileri nasıl gidebilmesi için farklı düşünce ve fikirleri beraber hareket ederek gösteriyoruz. Bu da ya bizler için çok güzel bir yöntem oluyor.
Peki hocam, gerçekçi hedefi nasıl koymak lazım? Şöyle baktığımızda veya bütün soruları şöyle bir birleştirmek istiyorum. Biz şu anda U17 veya U15 seviyesinde kadınlarda hangi seviye, işte Manisa'da kendi ülkemizde de düzenlenecek bir Avrupa Şampiyonası var. Burada Başarı kriterimiz veya koymamız gereken hedef ne olmalı?
Şimdi aslında geçen sene çok güzel bir dünya şampiyonası oynadık biz Yunanistan'ın Larissa şehrinde. Güzel sonuçlar aldık. Orada iki round vardı. Bir golden round, silver round. Silver round'u üçüncü olarak tamamladık. Aslında çok dinamik, antrenman yapan güzel bir ekip var elimizde. Yani 2006 ve 2007 doğumlu çocuklarımız. Yunanistan'da bunun kıvılcımlarını gösterdiler diyebilirim. Ama tabii ki de daha iyi çalışmaları lazım. Daha iyi performans ortaya koymamız lazım. Çünkü Avrupa Şampiyonası, sizler de biliyorsunuz ki Avrupa'daki spor gelişimi daha yüksek. Dünya Şampiyonası'na göre, bana göre daha zor geçiyor. Bundan dolayı daha güzel bir performans ortaya koyacağımızı, tabii ki hedefimiz yüksek ama bunu şimdi buradan söylemek de istemiyorum doğrudan.
Peki hocam, şimdi tabii farklı takımlardan gelen sporcular da var. Onların o kaynaşma süreci nasıl oluyor? Şüphesiz az sonra tabii soracağız hem Derine hem Hanzade'ye ama birbirlerini zaten çok yakından tanıyorlar ama belki birbiriyle rekabet içinde olan sporcular da muhakkak ki olabiliyordur. Veya bu sporun doğası belki bir müsabakada aralarında bir problem çıktı ama şimdi milli takım çatısı altındalar. Ay yıldız altındalar. Tabii her şey unutuluyor o formayı giydikten sonra milli formayı. Bu bağlamda kampın ortamından biraz sosyal anlamda nasıl bahsedebiliriz?
Evet, zaten bu spor organizasyonlarının arasında yani rekreasyon çok değerli. İşte bu da sporcularımızın kaynaşmasını sağlayan faaliyetler. Beraber film izlemek olabilir. Herhangi bir başka bir spor dalımızı zorlamayacak ancak eğlenebilecekleri faaliyetler olabilir. Seminerler, toplantılar. Zaten kamp sürecinde beraber yaşayıp kaldıkları için zaten bizler de aynı kulüpte oynayan oyuncuları aynı kamp odalarına yerleştirmiyoruz genellikle. Başka kulüplerle karma edip yerleştiriyoruz ve burada da büyük bir kaynaşma oluyor. Zaten forma da Türk milli takım forması olunca bütün çocuklarımız beraber hareket ediyorlar.
Evet. Hocam çok teşekkürler. Yavaş yavaş isterseniz sporculara da sözü bırakalım.
Ben teşekkür
Var mıdır son olarak eklemek istediğiniz, eksik kaldığını düşündüğünüz bir şey?
Yani dediğim gibi Sports TV ailesine çok teşekkür ediyorum ben tabii ki. Medyanın bu ayağını bizlere sunduğu için, bu fırsatı verdiği için. Şimdi sporculara sözü bırakmak istiyorum. İyi yayınlar diliyorum size.
Çok teşekkürler. Çok keyifliydi hocam yine Soykan Üstünkar değerlendirmelerini yapmıştı. Furkan Serbest de yine Sorduğumuz soruları içtenlikle cevapladı. Bir kez daha tüm takıma ve antrenörlerimize başarılar dileyelim. Bundan sonraki süreçte de Avrupa Şampiyonası hedef, U17 ve U15 milli takımlarımız şu anda aynı yerdeler. Bolu'dalar kadın milli takımlarımız. 31 Ocak ve 5 Şubat tarihleri arasında kamp devam ediyor Bolu'da. Zaten antrenörlerimiz de bahsetti. Hem Soykan Hoca hem de Furkan Hoca. Çok güzel bir atmosfer var Bolu'da. Tesisler şahane, mükemmel havuz aynı şekilde. Tabii sporcular için belki öyle geçmeyebilir. Az sonra konuşacağız kendileriyle. Zorlayıcı bir tempo olduğunu düşünüyorum.